Vallahi çok gücendim arkadaşlar. Hiçbiriniz mesaj yazmadınız. Hep yazdığınız mesajlar hep şu şekilde. Alp Clan Boss'ta hangi takımı kullanayım? Alp kahramanlarımdan hangisini açayım? İşte şu ölümsüz takımım çalışmadı, nerede hata var? İşte e, hesabıma girer misin gibi mesajlar gönderiyorsunuz ama bir tane arkadaşımız bile, yani gerçekten izleyen bir tane arkadaşımız bile doğum günü mesajı göndermedi. Arkadaşlar doğum günümdü ve herhangi bir mesaj gelmedi. Çok üzüldüm, çok kırıldım. Geçen sene de böyle oldu, böyle geçti. Affetmiştim ama bu sene affetmeyeceğim yani. Sosyal medya hesaplarımı takip eden arkadaşlar da var aslında, orada doğum günüm falan yazıyor ki orada görmüşlerdir. Birkaç tane normal kendi çevremdeki e, tanıdığım kişilerden mesaj geldi. Onun dışında yani YouTube üzerinde beni takip eden ve konuşmuş olduğum arkadaşlarımdan bir tanesinden bile mesaj gelmedi. Biraz hayal kırıklığı yaşadım. Birazcık da böyle üzüldüm arkadaşlar. Hep oyun için mesaj yazıyorsunuz. Hiç işte Alp nasılsın, işte Alp doğum günün kutlu olsun gibi mesajları görmeyi çok bekledim ama gelmedi. İşin tuhaf bir yanı var. Yani doğum günüme denk gelen bir hediye aldım arkadaşlar. O hediyeden de bahsetmek istiyorum sizlere. Malatya'dan e, bir arkadaşım bana çok güzel bir e, kayısı gönderdi. Afiyetle yedim ki çok şahaneydi. Videoda da göstermek isterdim de o güzel paketlemiş, böyle güzel e, sarılmış e, Malatya kayısı kurularını, gün kurularını. E, ama maalesef hepsini yedim arkadaşlar. Doğum günümde bir tek gelen hediye oydu. <laughs> Ve çok hızlı bir şekilde hepsini yedim. Ve burada Malatya'da bulunan Mert İnanç, Recep, İsa, Tuncay ve Aziz hocalarıma çok teşekkür ediyorum ki en azından <laughs> en azından yani denk geliş de olsa bir doğum günü hediyesi gönderdiler bana aslında. Çok teşekkür ediyorum onlara. Geçenlerde bir e, videomda kahve içiyordum ve e, yani içtim, rastgele bir yudum almışım kahveden ve yorumlarda arkadaşımızın bir tanesi yazmış. İşte Alp, işte canımız çok çekti, neden o kahveden içtin? Şu an ben e, yani içecek yerde değilim, kahve içecek e, bir alanda değilim, yani içemeyecek durumdayım. Canım çekti, şimdi ne olacak diye yazmış. Haliyle çok üzüldüm yani arkadaşlar. O yüzden videolarda da öyle yiyecek içecek gibi şeylerden kaçınıyorum. Normalde kayısıyı gösterdim ama ekranın resmini veririm. Güzel paketlenmiş. Umarım canınız çekmemiştir. Çünkü güzel gerçekten de bir Malatya kayısıydı yani. Ben İstanbul'da olsun çalışmış olduğum restoran ve marketler gibi böyle bölümlerde, şarküteri bölümlerinde çok fazla kayısı, kayısı yedim ama yediğim, yani ömrü hayatımda yediğim en güzel kayısıydı diyebilirim. O yüzden bu videomda tekrar teşekkür ediyorum gönderilen hediye için. Arkadaşlar şimdi siz benim doğum günümü kutlamıyorsunuz ama ben sizleri devamlı olarak her hafta, her gün, her dakika düşünüyorum ki e, yılbaşına da güzel çekilişlerle girmek için elimden geldiği kadarıyla e, çekiliş yapmaya çalışıyorum ve daha hala şu an kanalımızda çekilişi devam eden bir hesap çekilişi vardı ve yedi tane hesap kullanmıştık orada ve bunun üzerine bugün de cevher paketlerini çekilişini yapacağız.
Aslında bu cevher paketi çekilişi yılbaşına özel değil. Yani kendimizi kandırmayalım. Bunu zaten her ay olarak yapıyorum arkadaşlar. Her ay yapıyorum ve her ayın en geç on beşinde hesaplara gönderiyorum cevher ve epik kitap ve mor taşları. Şimdi arkadaşlar bu çekilişimiz nasıl olacak ondan bahsedeyim sizlere. Toplamda on tane paketimiz var. Bu on tane paketimizin beş tanesine bu videonun altından tüm abonelerimiz katılabilecekler ve kazanan beş kişi içerisinden dört tanesi beş yüz kırk cevher alırken bir tanesi de beş yüz kırk cevher artı epik kitap ve bir tane de mor taş, hiçlik taşı alacak arkadaşlar. Diğer beş kalan paketimize ise topluluklar kısmından sadece katıl üyeleri katılabilecekler. Yalnız katıl üyelerinde bazı problemler var. Daha doğrusu bazı öneriler var. Onlar hakkında da bilgi vermek istiyorum buradan kendilerine. Arkadaşlar katıl üyelerinde bildiğiniz gibi nadir seviye, epik seviye ve efsanevi seviye diye gidiyor paketlerin şeysi, isimleri. Arkadaşlar en düşük seviyemiz nadir seviyedi. beş T L'lik bir paket karşılığında destek olunduğunda ve hiçbir çekilişte hemen hemen hep tüm paketlerde bir ayrıcalık yoktu. Yani hangi paketten alırsanız alın hem cevher paketine hem hesap çekilişine hem de işte takipçi hesabı inceleme çekilişlerin hepsine katılabiliyordunuz. Ancak epik seviye grubunda destek olan arkadaşlarımız e, bir öneride bulundular e, haklı olarak. Çünkü e, biraz daha farklı ayrıcalık görmek istiyorlar arkadaşlar. Yani bir yüksek tıp Yani bir yüksek paketin biraz daha ayrıcalığı olsun istediler. Yani bu ayrıcalık nedir diye sordum ve cevher paketlerine e, en düşük seviyeden destek olan arkadaşlar katılmasın ki yani bize çıkma olasılığı çok yüksek olsun. Normalde dediler hani biz hesaplara falan katılmıyoruz zaten, bizim hesaba ihtiyacımız yok e, ve biz hesaba katılmadığımız için zaten üst seviye paket aldığımızda biz de cevherden yararlanalım diyerekten kendilerince e, haklı olarak bir öneride bulundular bana. Ve düşündüm, bunu Discord grubumuzdaki arkadaşlarımla da konuştum. Sağ olsun fikirler de verdiler. Ancak arkadaşlar ben pek fazla düzen bozma taraftarı değilim. Ee, ve e, biliyorum birçok arkadaşımız bu katıl butonundan desteği de hiçbir şekilde karşılık beklemeden olan arkadaşlarımız var. Tüm katıl üyelerine tek tek teşekkür ediyorum. Yani ister karşılık beklesin, ister bu e, hiçbir şekilde karşılık beklemeden sırf destek olsun diye destek olan arkadaşlarımız var. Onlara da teşekkür ediyorum da. E, yani arkadaşlar bir ayarlama yapmamız gerekecekse bence herkesin mutlu olması gerekir. Yani e, en düşük seviyeden destek olan arkadaşımız da bu değişimden mutlu olsun istedim ve e, işte onun bir üstü epik seviyeden destek olan arkadaşımızın da bu değişimden mutlu olmasını istiyorum ben. O yüzden şöyle bir karar aldım kendimce. Arkadaşlar Bildiğiniz gibi hesaplara her türlü katıldan destek olan arkadaşlarımız katılabiliyorlar. Hiçbir şekilde ayrıcalık e, olmadan, yani e, ister epik seviye olsun ister efsanevi seviye olsun istemiş olduğu hesaba katılabiliyor. Cevher paketine de yine aynı şekilde yapmak istiyorum. Yani kusura bakmasın epik seviyeden destek olan arkadaşlarımız, ancak e, yani bu şekilde başladık ve ben bu düzeni bozmak istemiyorum. Sonuç itibariyle az da olsa veya çok da olsa bir e, maddi destek var işin ucunda ve ben de bunun karşılığını bir tek hesap çekilişi olarak e, vermek istemiyorum. Aynı zamanda yapmış olduğumuz aylık cevher paketi çekilişinden de yararlanmasını istiyorum. Arkadaşlarımız hangi katıl üyesi olursa olsun hiç fark etmez. E, hem hesap çekilişinden hem de cevher paketi çekilişinden e, yararlansın istiyorum. Buraya kadar hiçbir problem yok. Ancak epik seviye arkadaşlarımızı da göz ardı etmemek lazım. Çünkü onlar da haklı olarak kendilerinin biraz daha farklı bir ayrıcalık görmesini istiyorlardı. Ve onlar için de şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaman zaman takipçi hesabı inceleme çekilişleri yapıyorum ve takipçi hesabı inceleme çekilişlerine de haliyle biraz daha böyle hesabı sağlam, gerçekten de herhangi bir şekilde hesapta hiçbir çekilişteki hesaplara ihtiyacı olmayan arkadaşlarımız katılıyor. Ve haliyle hesap için katılan arkadaşlarımızın da takipçi hesabı çıkma olasılığı da oluyor. Ve kazanan arkadaşın hesabına giriyorum bazen, yani gerçekten de yeni başlamış bir hesap ki muhtemelen artık e, güzel hesaplar çıkartmak için katılmış ama denk geliş e, şansa takipçi hesabı inceleme çekilişi kazanmış. Onun için arkadaşlar ben de şöyle bir fikir aldım ki epik seviye arkadaşlarımızı umarım sevindirecek bir fikirdir bu da. Yani epik seviye paketinden destek olan ve onun üstündeki paketlerden destek olan arkadaşlarımız da takipçi hesabı inceleme için katılacaklar ve alt seviye, nadir seviyeden destek olan arkadaşlarımız takipçi hesabı inceleme çekilişine katılamayacaklar. Hem bu şekilde arkadaşlar iki tarafı da bence biraz daha e, üzmemiş oluruz. Biraz daha böyle e, iki tarafı da memnun etmiş oluruz diye düşünüyorum. Yani işi toparlayacak olursak şu şekilde olacak arkadaşlar. Katıl butonundan en alt seviyeden, nadir seviyeden katıldığınızda, nadir seviyeden destek olduğunuzda hem cevher paketlerine hem de her türlü hesap çekilişlerindeki ayrıcalıklardan yararlanabilecekler. Ve onun üstündeki Epic ve onun üstündeki e, katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız cevher, ve cevher paketleri ve hesap paket şeylerine, çekilişlerine katılırken en alt seviye, nadir seviye arkadaşlarımızın katılamadığı takipçi hesabı inceleme çekilişine de katılabilecekler. Yine topluluklar kısmında olacak ve bildiğiniz gibi takipçi hesabı inceleme çekilişi yapacağımı da söylemiştim bu cevher paket çekilişiyle birlikte. O yüzden arkadaşlar hem cevher paketi çekilişine katılacaklar hem de takipçi hesabı inceleme çekilişine katılacaklar topluluklar kısmından. Şimdi gelelim kaldığımız yerden videomuza devam edelim arkadaşlar. Hani beş tanesinin tüm abonelere bu videonun altından katılmaları gerektiğini söylemiştim ve geriye kalan beş pakette E, topluluklar kısmından tüm katıl üyelerinin katılabileceği gönderinin altına yorum yapan tüm katıl üyeleri katılabilecekler ve kazanan kişi içerisinden yine dört tanesi beş yüz kırk cevher artı epik kitap ve artı bir tane mor taş alırken bunda da tam tersi bir tane arkadaşımız da sadece beş yüz kırk cevher alacak. Ve aynı zamanda yine sadece e, nadir seviye değil de nadir seviyenin üstünden destek olan arkadaşlarımızın görebileceği gönderinin altına da katılan arkadaşlar da takipçi hesabı inceleme çekilişine katılmış olacak. Hem bu sayede epik seviye ve üstü e, katılan arkadaşlarımıza takipçi hesabı inceleme çekilişi çıkması olasılığı çok daha yükselecek arkadaşlar. Haliyle bildiğiniz gibi takipçi hesabı inceleme çekilişinde yapılamayan kazanan arkadaşımızın hesabına girdiğim zaman yapılamayan ölümsüz takımlarını, yapılamayan ölümlü takımlarını veya geçilemeyen zindan görevlerini, zindan vazifelerini veya ne bileyim işte her türlü oyun içerisinde E, sıkıntı yaşadığı tüm bölümlere, arena takımı gibi, vazife gibi ne geliyorsa aklınıza o tarz problemleri çözmek için hesaplarına giriyorum. Bakıyorum ki hesaplarda ne gibi sıkıntılar var. Kahramanların kalıntılarını kontrol ediyorum. Yanlış olan kalıntılar düzeltiyorum. Ölümsüz takım istemişse benden hesabın içerisinde de bir ölümsüz takım var ise ve onu görmüş isem hesabı ölümsüz takımını yapıp kesinlikle o şekilde hesabı kişiye teslim ediyorum arkadaşlar. Şu zamana kadar, şu zamana kadar şunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani şu zamana kadar bana bir ölümsüz takım yap dendiğinde ki hesabında da bir ölümsüz takım gördüğümde o ölümsüz takımı yapmadan hesabı kimseye teslim etmedim arkadaşlar. Yeter ki o hesapta göreyim bir ölümsüz takım. Yani onun üzerine düşerim ki ben çok iyi biliyorum. iki hafta bir hesap için uğraştım. Bu çekilişle kazanmıştı arkadaşımız. iki hafta yani hiç durmadan hesaba giriş yaparak o ölümsüz takımı doğru bir şekilde, sorunsuz bir şekilde çalıştırarak hesabı kişiye teslim ettim. Yani o yüzden takipçi hesabı inceleme çekilişleri de bence gerçekten önemli yani. Yani en azından bu nedenden dolayı da epik seviye ve üstü arkadaşlarımız da biraz daha mutlu olmuş olurlar. Umarım bu sorun da artık ortadan kalkmış olur arkadaşlar. Kimse darılsın, kimse gücensin, işte kimse ne bileyim yani e, hoşnut olmayacağı bir durum olmasın istiyorum. Yani yapılan bir destek, maddi bir destek bu e, ve bunun karşılığını ben o katıl butonunu devreye soktuğum andan itibaren e, karşılığını vermek istediğimi devamlı olarak sizlere söyledim arkadaşlar ki hala da söylüyorum. Çünkü e, birçok arkadaşımız şöyle e, mesajlar yazıyorlar hani özellerden falan, hesabıma girer misin, şu ölümsüz takımı yapar mısın? Arkadaşlar maalesef ki maalesef yani e, yazılan tüm mesajlardaki e, hesap girme işlerini yapmış olsam yani bırakın video hazırlamayı, yemek yemeye fırsatım olmaz. Bakın size ciddi söylüyorum, yemek yemeye fırsatım olmaz arkadaşlar ki ben bu videoları hazırlarken saatler harcıyorum. Normal bir şekilde işte <laughs> yani uyuma, işte yemek yeme, su içme, ne bileyim işte duş alma, Ona benzer yani insanın mecburi yapması gereken işler de var ve haliyle onlar da belli bir zaman alıyor. Aileyle sosyal hayatları falan hiç karıştırmıyorum daha ki ben sadece videolar ve yapılması gereken şeyleri yaptığımda ve bunun içerisinde de bir hesap inceleme girdiğinde yani bana hiçbir zaman kalmıyor arkadaşlar. O yüzden sadece artık çekilişle ve en üst paketten destek olan arkadaşlarımızın hesabına girerek bu işi çözdüm. Çünkü daha önce çok problemler yaşadım. Eskiden bildiğiniz gibi takipçi hesabı inceleme e, videolarını çekilişsiz bir şekilde yapıyordum ve artık baktım ki hesap satan arkadaşlar bana ölümsüz takım yaptırmaya başladılar. Yani e, bildiğiniz gibi birçok e, hesap satan arkadaşımız var. Bana yazıyordu işte Alp şu ölümsüz takımı yapar mısın? O zamanlarda işte çok fazla e, bu durumdan dolayı ileride böyle bir sıkıntının doğacağını hiç bilmiyordum. Giriyordum hesabı ölümsüz takımını yapıp hesap veriyordum ki bir bakıyordum ardına <laughs> hesap satışa çıkmış. Ölümsüz takımlı bir K ile işte iki K ile. <laughs> O yüzden arkadaşlar böyle bir karar aldım. Biliyorum birçok kişi hesap satmıyor. O hesabını kullanıyor ama maalesef yine ona rağmen yetişemiyorum arkadaşlar. O yüzden kimse kusura bakmasın. Ee, sadece söylemiş olduğum gibi benim de belli şartlarım var. O şartlar karşılığında e, işte çekilişle kazandığınızda filan hesabınıza giriyorum veya en yüksekte e, katıl butonundan destek olduğunuzda o şekilde hesabınıza giriyorum. O zamanlar da ben bunu bu şekilde çevirince çok problem yaptılar. Yani dediler ki işte Alp işte e, yüz elli T L'ye hesaba giriyormuş, hesapta ölümsüz takım yapıyormuş gibi. Yani bir dünya muhabbet sohbet döndü. Hiçbirine kulak asmadım arkadaşlar. Çünkü işin içine girmeden maalesef böyle davulun sesi uz- uzaktan hoş geliyor kulağa. Aslında yani öyle diyen arkadaşlara vereceksin bir tane hesabı, al buyur bir tane ölümsüz takım yap da görelim. Hadi bir tane e, Batman takımı yap, hadi bir tane kafa parçalayanlı e, kuleli takım yap. Ki bu bir tane olsa yine şükür yani. Her gün vereceksin. Çünkü bana her gün yazılıyordu. Her gün mesaj geliyordu. Her gün ölümsüz takım yapıyordum arkadaşlar. Her gün e, işte bir insan yiyen bir acı sorumlusu. Her gün vazifede zindanlarda işte ne bileyim Ejderha Yuvası'nın on dokuzuncu bölümünde, Örümceğin on dokuzuncu bölümü, bölümünde paragon taktikleriyle geçiyordum. Yani hesabımın e, gerileme nedeni normalde benimle başlayan arkadaşlar şu an e, yüz seviyeye ulaştı diyebilirim. Ancak ben daha seksen beş seviyedeyim yani. <laughs> Çok fazla, çok fazla aşırı derecede arkadaşların hesabında vakit geçirdiğim için biraz da geriledim yani. O yüzden de kimse de kusura bakmasın arkadaşlar. Yani umarım bunu anlayışla karşılayacaksınızdır ki ben de burada kendimi sizlere daha ilk defa bu durumu anlattım. Normalde böyle bir muhabbete hiç girmemiştim. Ama bu videomda da laf sözü açılırken doğum gününden buralara geldik de anlatayım dedim ve en azından bilin istedim arkadaşlar. Yani bir şeylerin değişmesi Gerekiyor zaman zaman. Şu an katıl butonunda yapmış olduğumuz gibi zaman ilerledikçe, gün geçtikçe bazı şeyler, eski düzenler maalesef e, yeni günümüzde olmayabiliyor. O yüzden eski düzenlerimizden ufak da olsa bir e, kimseyi üzmeden değişiklikler yapmamız e, en iyisi ve en doğrusu oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik yani sohbet uzadı gitti, daha da fazla uzatmayalım. Aslı astarı yani on tane <laughs> cevher paketi vereceğiz. Onun için sizlerin de kafasını ağrıttıysam kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde yapmanız gereken yorumlara katıldım yazın. Yalnız kesinlikle oyuncu kimliklerinizi yazmayın yorumlara. E, oyuncu kimliklerinizi kazanan kişileri belirledikten sonra o videomda zaten yapmanız gerekeni söylerim. Gerekli olan siz yorumlara şimdilik katıldım yazın ve bildirimde zili işaretleyin, hatta tümünü işaretleyin ki geçen hafta üç tane mi iki tane mi arkadaşımız e, cevher paketi çekilişi kazanmıştı ve maalesef yazmadıkları için Discord'dan rastgele arkadaşlara gönderdim e, paketlerini. O yüzden bildirimlerinizi de kesinlikle açın arkadaşlar. Bu çekilişimiz de toplamda iki gün sürecek. iki günün sonunda kazananı video ile yine belirleyeceğiz. E, o zaman da kazanan arkadaşların hesaplarına göndereceğiz cevherlerini. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.